Çok uzun zamandır beklediğimiz haber sonunda geldi. Maceracı Amanda yani Amanda the Adventurer iki geliyor. Evet, yanlış duymadınız, bu kez yeni bir güncelleme değil, yeni bir oyun geliyor. Ve tabii ki birinci oyunun devamı olacak. Oyunun bir fragmanı yayınlandı. Bugün bu teaser trailer yani fragmanı izleyeceğiz ve gizemleri birlikte çözeceğiz. Maceracı Amanda videolarını özlediğinizi biliyorum ve Amanda videolarının devamı için lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız yeni videoları kaçırmazsınız. Amanda the Adventurer'ın yapımcı firması Dread X P dün akşam yirmi bir yirmi sekizde bir mesaj paylaştı. Birçok farklı oyunları ile ilgili duyurular paylaştılar ama bunlardan en önemlisi bence Maceracı Amanda ikinin geleceğinin duyurulmasıydı. Daha önce hiçbir haber gelmeyen Amanda'nın bir anda fragmanının yayınlanması ise herkesi şaşırttı. İsterseniz önce fragmanı birlikte izleyelim, sonra fragmandaki gizemleri birlikte bulalım. Çünkü bu fragman aslında birinci oyunda bize kısmen gösterilmişti. Fragmana Türkçe altyazı da ekledim. Siz de bulduğunuz gizemleri mutlaka yoruma yazın. Örneğin fragman boyunca bir tavuk göreceksiniz. Bakalım bu tavuğu hatırlayanlar olacak mı? Ve bu fragmandaki Wooly'nin konuşma sahnesini daha önce nerede görmüştük? Hemen fragmanı izlemeye geçelim.
Is it on? Oh, okay, sorry. Uh, hey, uh, Fandas, it's me, Wooly. <laughs> Boy, it sure has been a while, hasn't it? <clears throat> Oh, well, uh, thank you so much for your support. Amanda... Amanda couldn't be here today. She's, uh, um... Mm, well, she's out. Yeah. But, but don't worry, she gave me a special message to read to you all. I just gotta, gotta find, ah, okay, here it is. Hey, friends, it's Am- Amanda. Sorry I couldn't make it today. Been busy going on adventures and meeting up with old, old, old friends. Huh. But I just wanted to thank you for showing your love and let you all kn- know that Amanda loves you too. Okay, I did what you asked now. Please, let me go.
Öncelikle ilk oyunda hatırlarsanız mavi bir kaset vardı. Bu kasete normal yollarla ulaşamamıştık. Sadece oyunu hacklediğimizde bulabiliyorduk. Çünkü bu kaseti herkesin görmesi istenmemişti. Bu kaset aslında Amanda the Adventurer iki ile ilgiliydi. Kasetin ismi Wooly ile Ağız Sürüsü, bir tür talk show yani konuşma programı. Ve bu kasette Wooly'nin bir yerde beklediğini görmüştük ve yaklaşık on dakika boyunca bu şekilde oturuyordu. Bir bekleme salonunda beklediğini söylemiştik ama Neyi beklediğini ilk oyunda anlamamıştık ve bu fragmanla birlikte artık biliyoruz. Fragmanda izlediğimiz gizli kasette Wooly'nin tek başına bir stüdyoda olduğunu görüyoruz. Yanında da bir tavuk var. Bu tavuğun kim olduğundan da birazdan bahsedeceğim. Wooly kasette korkmuş bir halde ve o stüdyoda zorla konuşturuluyor gibi görünüyor. Amanda'nın dışarıda olduğunu ama kendisine özel bir mesaj verdiğini söylüyor Wooly ve bu mesajda Amanda'nın söyledikleri oldukça ilginç. Merhaba arkadaşlar, ben Amanda. Üzgünüm bugün gelemedim çünkü maceralarla ve eski arkadaşlarla toplanmakla meşgulüm. Ama size sevginizi gösterdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum ve Amanda da sizi seviyor. Bunu bilmenizi isterim. Bu konuşmada ise iki yerde glitch yani ekranın gidip geldiğini, bozulduğunu görüyoruz. Bu glitchlenmeler yani bozulmalar önemli çünkü karanlık varlığın kontrol ettiği sırada bu tür glitchlerin olduğunu ya da bu sanal dünyada bir şeyler değiştirildiğinde dünyanın glitchlendiğini yani görüntünün bozulduğunu biliyoruz. Kasetteki iki önemli glitchlenmeden biri Amanda'nın eski arkadaşlarıyla buluştuğunu söylediği sahne. Peki eski arkadaşları acaba kim olabilir ve tam bu sahnede neden Wooly üzgün ve çaresiz bakmaya başlıyor? Burada old friends yani eski arkadaşlar diye söylense de aynı zamanda old kelimesi yaşlı anlamına da geliyor. Yaşlı ve eski arkadaşlar olarak düşündüğümüzde acaba Kate Hala olabilir mi? Kate Hala'nın ilk oyunun sonunda gelen kırmızı pardesülü kişi olabileceğini ya da bu karanlık şeylerin içindeki önemli biri olabileceğini söylemiştik teorilerimizde. Yine ilk oyundan daha önceki bölümlerde hatırlarsanız bir büyük anne vardı. Amanda ve Wooly kasap sahnesinde büyük anneye et almaya gidiyorlardı ancak büyük anne vejeteryandı. Acaba burada görüştüğü kişi büyük anne olabilir mi? Kim olduğunu şu anda bilmesek de Amanda'nın karanlık şeyler yüzünden o an stüdyoda olmadığını tahmin edebiliyoruz. Çünkü Amanda hatırlarsanız yapımcı Sam Carlton'ın evlat edindiği kızı Rebecca'ydı ve yapımcı firması Hamlin önce baba Sam Carlton'ın kaybolmasını sağlıyordu, sonra kızı Rebecca'yı karanlık deneylerle Amanda'ya dönüştürüp ruhunu bu T V şovunda sonsuza dek hapsediyordu. Bu bizim teorimiz ancak şu ana kadar başarıyla ilerleyen bir teori. Rebecca fiziksel olarak öldü mü yoksa yaşıyor ama ruhu bu T V şovunda mı bunu bilmiyoruz. Yine Sam Carlton'ın da canlı olup olmadığı ile ilgili net bilgi yok. Tek bildiğimiz Sam Carlton'ın kayıp olduğu. Kasetteki ikinci ve bence en önemli ve belirgin glitchlenme ise Wooly Amanda'nın şu sözlerini okurken yaşanıyor. Ve şunu bilmenizi isterim ki Amanda da sizi seviyor. Bu konuşmada tüm izleyicilere yani dışarıda dünya üzerindeki tüm insanlığa sesleniyor Amanda. Ama Wooly bunu okurken glitchleniyor, tedirgin oluyor. Bu glitchlenme oldukça farklı. Sanki Amanda ve onu kontrol eden Hamlin firması bu kasetle seslendikleri tüm insanları bir gün kontrol altına alacaklarını anlatmak istiyorlar gibi. Hatırlarsanız Amanda the Adventurer hikayesinde aslında Hamlin firmasının Rebecca'ya üç iblis yani Balam, Paimon ve Bael'in isimlerini okuturken babası Sam Carlton bu karanlık durumu fark ediyordu. Zaten Sam Carlton'ın kaybolması da bu olaydan sonra ortaya çıkmıştı. Belki de bu noktadan sonra Sam Carlton'ı Wooly olarak Rebecca'nın yani Amanda'nın yanına göndermişlerdi. Bu yüzden Sam Carlton yani Wooly aslında Hamlin firmasının neler yapabileceğini biliyordu ve bu yüzden tüm oyun boyunca hep korkan ve alttan alan, ortalığı sakinleştirmeye çalışan karakterdi. Yani ikinci glitchlenme artık Hamlin firmasının amaçladığı gibi tüm dünyayı ele geçirme hedefi için düğmeye bastığını ve ikinci bölümün çok daha karanlık olacağını anlatıyor olabilir. Ve hemen bundan sonra Wooly stüdyodakilere şunu söylüyor. Tamam, söylediklerinizi yaptım, şimdi lütfen bana izin verin derken ses kesiliyor. Ama let me go yani gitmeme izin verin diyecekken ses kesilmiş gibi görünüyor. Bu da Wooly'nin oradan gidebilmek için mecburen stüdyodakilerin söylediklerini yaptığını gösteriyor. Bu kısımdan sonrası ise daha karanlık. Uzunca bir glitchlenme oluyor ve bu arada karanlık şeyler yaşanıyor. Arada çok hızlı geçen bir sahneyi yakaladığımızda soldaki karanlık bir varlığın sağdaki Wooly'yi yakaladığını görüyoruz. Daha doğrusu sağ taraftaki beyaz yünlerden onun Wooly olduğunu tahmin ediyoruz. Yani Wooly bunları yaptıktan sonra istediği ve sandığı gibi kolayca buradan çıkıp gidemiyor ve esareti devam ediyor. Son olarak video boyunca Wooly'nin yanında duran tavuğu hatırladınız mı? Amanda the Adventurer'ın birinci bölümündeki bir kasette çiftliğe gitmiştik. Ve çiftlikte Amanda ve Wooly bir tavuk, bir horoz ve üç civcivin olduğu bir sahneye gidiyordu. Burada civcivlerin babasına ne denir diye soruyordu Amanda bize. Normalde burada horoz yazmamız gerekiyordu ancak eğer horoz yerine Rebecca yani Amanda'nın babası Sam'in ismini yazarsak Amanda aynen şunları söylüyordu. Bekle, ne dedin sen? Bunu nasıl biliyorsun? Bu gerçekten oldukça karanlıktı. Daha sonra bir başarım kazanıyorduk. Babasal Sorunlar isminde. Yani Amanda'nın Rebecca olduğu burada tamamen kesinleşmiş oluyordu. Ve buradaki horoz babası Sam Carlton'ı ifade ediyordu. Bu sahneden sonra ise anneye tavuk, yavrularına civciv denir diyen Amanda bazen anneler yavrularını yer diyordu ve tavuk civcivi yiyordu. Burada eğer horoz Sam Carlton'ı ifade ediyorsa civcivlerden biri Amanda'yı, tavuksa Amanda'nın annesini ifade ediyor olmalı. Yani Amanda'nın annesi Amanda'ya zarar vermiş olmalı ya da zarar vermeye çalışmış olmalı ki Sam Carlton onu evlat edinsin. Burada görünen tavuğun civcivi yemesi aslında bize bunu gösteriyor. Yani video boyunca gördüğümüz bu tavuk Amanda'nın annesi. Belki de ikinci oyunda Amanda'nın annesini de tanıyacağız.
Aslında Amanda ile ilgili konuşacak çok fazla şey var. Bu fragmanla ilgili de yeni teorileri sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Yeni Amanda videosunun hızlıca gelmesi için lütfen iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Önceki Amanda videolarımıza ortalama on binden fazla like atıyordunuz. O yüzden desteğiniz ve beğenileriniz çok önemli. Yeni videoyu kaçırmamak için de kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şu an ekranda en son yüklediğim Good Boy isimli çok gizemli bir oyunun videosunu görebilirsiniz. O videoyu da izleyip bir like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yine tüm Amanda videolarımın listesini de ekranda bırakıyorum. İsterseniz eski Amanda videolarına da göz atabilirsiniz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.